ALAATTİN AKTAŞ, 25 Nisan 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı: %46'lık faizin adı var, kendi pek yok. Süreci adeta ezberledik. Merkez Bankası 20 Mart'ta yaptığı olağanüstü Para Politikası Kurulu toplantısıyla gecelik borç verme faizini %44'ten %46'ya çıkardı. Aynı gün başka bir kararla %42,5 faizli haftalık repo ihale kanalını kapattı. Böylece o tarihte borç verme faizi fiilen artırılmış ve %46'ya yükseltilmiş oldu. 17 Nisan'daki olağan PPK toplantısında ise haftalık repo ihale kanalı yeniden açıldı ve faiz de %42,5'ten %46'ya yükseltildi. Merkez Bankası 20 Mart'tan sonra piyasayı gecelik faizle ve zaten %46'dan fonladığı için 17 Nisan'da aslında faiz değişmemiş oldu. Ama 17 Nisan'da gecelik borç verme faizi de 3 puan artırılarak %46'dan %49'a çıkarıldı. Yüksek faize razı ol. Merkez Bankası'nın faizlerde 17 Nisan toplantısında yaptığı değişiklikler 18 Nisan'da uygulanmaya başlandı. Normalde ne beklenir? Haftalık repo ihaleleri yeniden başladığına ve bu ihalelerin faizi de %42,5'ten %46'ya çıkarıldığına göre fonlamanın bu faizle yapılacağı beklenir. Ama öyle olmadı ya da oldu da kısmen oldu. Merkez Bankası 18 Nisan'da haftalık repo ihalesi yoluyla piyasadaki likidite ihtiyacının yalnızca bir kısmını karşıladı ve para ihtiyacı olanlara gecelik kanalı işaret etti. %46 faizle diledikleri kadar kaynak bulamayan sistem zorunlu olarak %49 faizli gecelik borç alma kanalına yönelmek durumunda kaldı. İşte sonuç. Ortalama fonlama maliyeti 18 Nisan'da %47,97, 21 Nisan'da %48,18, 22 Nisan'da ise %48,06 düzeyinde oluştu. Yani Merkez Bankası'nın ne söylediği açık. Ya benim uygulamakta olduğum %49'luk gecelik borç verme faizine razı olacaksınız ya da mevduat faizini artırmak başta olmak üzere başka yöntemler bulup kendinize kaynak yaratacaksınız. Bana gelirseniz biraz %46'dan para veririm. Daha çok da %49 uygularım. Karar sizin. Adı konmamış faiz artışı. Merkez Bankası'nın haftalık repo ihale faizinden çok gecelik olarak borç vermesi ve görünür faizin üstüne çıkması yeni bir uygulama değil. Geçmişte de benzer uygulamalar görüldü. Ama bu kez yaşananlar geçmişten biraz ayrışıyor gibi. Bir kere faiz zaten 20 Mart'tan beri %46 olarak uygulanıyordu ve bu faizin piyasayı yatıştırma görevini tam yerine getiremediği ortaya çıktı. Merkez Bankası 17 Nisan'da %46 faiz uygulanan borç verme aracının yalnızca adını değiştirdi. Bu faiz 20 Mart'tan 17 Nisan'a kadar gecelik borç verme için uygulanıyordu. Aynı oran 17 Nisan'dan sonra haftalık repo ihalesi için uygulanır oldu. %46, %46 olarak duruyor. Değişen yalnızca adı. İşte Merkez Bankası %46, %46 olarak duramaz, ben en iyisi 46'yı ikinci plana itecek uygulamayı devreye alayım demiş olmalı ki borç vermede ağırlık gecelik uygulamaya kaydırıldı. Sonuç da ortada, politika faizi %46 olmakla birlikte fiili faiz, ortalama %48 dolayında seyrediyor.
Dünkü sonuçlar tabii ki bu yazıyı kaleme aldığım saatlerde belli değildi. Ama Merkez Bankası'nın açtığı ilk haftalık repo ihalesinde tutarın yalnızca 10 milyar lira olması aynı politikanın bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. 10 milyar lira tutarlı haftalık repo ihalesine 113 milyar liralık teklif geldiğini de belirteyim. Sanayici son 2,5 yılın en kötüsünü yaşıyor. Merkez Bankası'nın oluşturduğu reel kesim güven endeksinin sonuçları pek olumlu sinyaller vermiyor. Mevsimsellikten arındırılmış seri, reel kesim güven endeksinin Nisan'da 100,8'e indiğini gösteriyor. Söz konusu endeks Mart ayında 103,2 düzeyinde bulunuyordu. Kaldı ki düşüş yalnızca bir ay öncesine göre değil. Nisan'daki endeks, geçen yılın Eylül'ünden bu yana olan dönemin en düşük endeksi. Genel gidişat çok fena. Söz konusu endeks kapsamındaki bir soru, reel kesimin içinde bulunduğu durumu özetlemesi bakımından belki de endeksten daha değerli. Reel sektöre, sanayi dalınızdaki genel gidişat konusunda bir ay öncesine kıyasla görüşünüz nedir sorusu yöneltiliyor. Bu soruya verilen yanıtlarla oluşan denge değeri Mart'ta 96,5 düzeyinde bulunuyordu. Söz konusu değer Nisan'da 86'ya indi. İşte 86'lık bu düzey, 2022'nin Kasım ayındaki 85,1'den sonraki en küçük değer. Yani sanayici son 2,5 yılın en kötü dönemini yaşadığını söylüyor. Söz konusu sorunun detayına inince şu yanıtları görüyoruz. Bir ay önceye göre daha iyimser olduğunu söyleyenlerin oranı %8,9'dan %7,1'e inmiş. Bir ay önceye göre gidişatın aynı olduğunu söyleyenlerin oranı %78,7'den %71,8'e gerilemiş. Bir ay önceye göre daha kötümser olduğunu belirtenlerin oranı ise %12,4'ten %21,1'e yükselmiş. Kredi faizinde artış bekleniyor. Reel sektör kısa vadeli Türk lirası kredi faiz oranlarında hızlı bir artış bekliyor. Gelecek 3 aylık dönemdeki faiz oranlarına ilişkin beklentiler Mart'tan Nisan'a şöyle değişti. Faiz artacak diyenlerin oranı %5,9'dan %15,8'e çıktı. Faiz aynı kalacak diyenlerin oranı da arttı ve %40,3'ten %63,1'e yükseldi. Faizin azalacağını bekleyenlerin oranı ise büyük bir hızla azaldı ve %53,8'den %21,1'e geriledi. Alaaddin Aktaş'ın %46'lık faizin adı var, kendi pek yok yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.